B M W X bir atletik tasarımı, etkileyici dinamikleri ve çevikliği ile geleceğin standartlarını belirlemeye hazır. Sahip olduğu çok yönlülükle dikkatleri üzerine çeken B M W X bir, güçlü silüeti, uzun aks aralığı, büyük hava girişli ön paneli, modern altıgen gündüz farları, çarpıcı böbrek ızgaraları ve led farlarla birlikte son derece etkileyici bir görünümü garanti ediyor. Malzeme kalitesi ve ergonomik iç dizaynı ile dikkatleri üzerine çeken B M W X bir, esnek şekilde ayarlanabilir arka koltukları sayesinde sağladığı geniş baş ve diz mesafesi, iç tasarımının tamamı boyunca devam eden ortam aydınlatması, yeniden tasarlanmış arka led farları, Sensitec deri döşemelerde ve zemin paspaslarında yer alan dekoratif kontrast dikişleri ile daha ilk bakışta baştan sona bir X modeli olduğunu belli ediyor. Tasarımında teknolojiye öncelik veren B M W X bir, opsiyonel olarak tercih edilebilen Navigasyon Plus, B M W Head-Up Display, dokunmatik iDrive butonu, yerleşik sekiz nokta sekiz inç renkli L C D ekran ve yüksek çözünürlüklü beş nokta yedi inç ekranlı gösterge paneli ile sağladığı konfor ve sahip olduğu yüksek teknoloji bakımından da öne çıkıyor. Versatile bir otomobil olarak dikkat çeken B M W X bir, çok yönlü kullanıma adapte olabilecek, her amaca yönelik tasarımı ile alışılmışın dışına çıkmaya hazır.